Merhabalar, ben Jucifer. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta vagonla otomatik taşıma sistemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle herhangi bir blok yerleştireceğiz. İstediğiniz blok olabilir. Ve bunun arka tarafına bir tane kızıltaş yineleyici ve üstüne ise karşılaştırıcı yerleştiriyoruz. Karşılaştırıcıyı yerleştirdikten sonra ise şuraya bir tane destek bloğu alalım. Ve buraya bir tane huni koyacağız. Huni aşağı doğru bakacak. Bunu unutmayın. Ve bu huninin üstüne sandık koyuyoruz. Buradaki itemleri, burası taşınan yer olacak. Buraya da itemleri taşıdığımız yeri yapacağız. Bu üç yer ayarladıktan sonra ise buraya gelip bir tane kızıltaş yerleştiriyoruz ve şuradaki huninin altına rayı yerleştiriyoruz. Burada son bir kısım kaldı. Son kısımda ise şu kızıltaş yineleyicinin üstüne noto bloğu koyup arkasına bir tane kızıltaş meşalesi yerleştireceğiz. Şuradan alalım. Şuraya bir tane kızıltaş meşalesi yerleştirdiğimiz zaman sistem çalışacaktır. Şuraya basalım bir kez. Evet arkadaşlar, hatanın çözümünü buldum. Şuradaki yineleyiciyi şöyle koymuşuz. Böyle koyduğumuz için enerji gitmemiş. Şu şekilde koyduğumuz zaman enerji gidecek. Buraya rayı koyduğumuz zaman da raya gelecek enerji. Artık itemlerin taşınacağı yeri ayarlamamız lazım. Burayı isterseniz güzel bir şekilde kapatabilirsiniz. Şimdi itemlerin taşınacağı yeri ayarlayalım. Onun için de taşınacak yerde ilk olarak depolanacak yeri ayarlıyoruz. Şuradan iki blok kazıyoruz ve şuraya bir tane sandık ve huni sandığa bağlıyoruz. Bunu ayarladıktan sonra buraya güçlendirilmiş rayı koyabilirsiniz. Şimdi bunun arka, huninin arkasındaki iki bloğu kırıyoruz. Bir boşluk bırakarak iki blok kırıyoruz yani. Yanlış söyledim. Buraya bir tane karşılaştırıcı koyuyoruz. Buraya ise bir tane meşale koyuyoruz. Meşalenin üstüne tekrardan nota bloğu koyuyoruz ve şuraya yineleyici yerleştirdiğimiz zaman sistemimiz bitecek. Çarpıp dönmesi için de şuraya bir blok koyalım. Artık sistemimiz bitti. Şu araya rayları da yerleştirelim, normal rayları. Şurada vardı. Şöyle yerleştirelim ve bakalım sistemimiz çalışıyor mu? Evet, şuraya geliyoruz. Şuraya itemleri dolduralım. Bunlar huniye dolacak. Şuraya bunu koyduğumuz zaman ise vagonu, şuradaki hunideki itemler bittiği zaman vagon, vagonun harekete geçmesi lazım. Bakalım harekete geçecek mi? Yavaş yavaş doluyor buradaki itemler. Kızıltaş da doldu. Burada altın cevheri kaldı. Neden kaldı onu da bilmiyorum.
Evet, şimdi doldu ve gördüğünüz gibi harekete geçti. Buraya gelip buradaki itemleri bıraktığı zaman tekrardan o tarafa doğru gidecek. Yani sistemimiz çalışıyor gibi. Şu da bitsin. Ona bakalım. Evet, altın cevherler de geldi. Elmas cevherleri de doluyor. Redstone'da geldiğinden hareketi geçerse sistemimiz çalışıyordur. Bakalım on iki, on üç, on dört, on altı tane oldu ve gördüğünüz gibi harekete geçiyor. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.